Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında kabak mücver yapıyoruz. Bunun için dört adet kabağımız var. Önceden kabakları güzelce rendeleyip kuru soğanı da rendeleyelim ve sularını sıkalım. Bunların üzerine bir e, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yüz gram çatalla ezdiğimiz peyniri, yarım fincan sıvı yağ, bir çay bardağı unu ve üzerine iki yumurtayı da ilave edelim. Damak zevkimize göre baharatlarını da ilave edelim. Bunlar karabiber, pul biber. Bunu kendi damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Kırmızı toz biber de koyabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bir paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra karışımımızı güzelce harmanlayalım ve yağlı kağıt serilmiş olan kare tepsimize güzelce yaydıralım. Önceden ısıtılmış olan yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakalım. Üzeri kızardıktan sonra isteğe göre kaşar peyniri rendesi koyalım. Bunu diyette olan arkadaşlarımız kaşar peyniri rendesini ve sıvı yağ kullanmayabilir. Kaşarlar eridikten sonra dilimleyerek servis tabağımıza alalım ve üzerine sarımsaklı yoğurt, kırmızı biberli tereyağı da servise hazır hale getirelim. Afiyet olsun.